Biraz umut koyduk güneşten gelen sabah çorbamıza. Etrafa saçılmış acıları toplamayıp koyduk torbamıza. Gözyaşları inciden gerdan, hayat yığılıverdi kollarımıza. Herkes kendi penceresinden bakıp aynı ve farklı şeyler yazıyor sonlarımıza. Ay kızardı, gökyüzünü yaktı. Yıldızlar selamsız bu gece. Dayanmak zor. Çığ altında kalacağız da yalancı bahar çiçeğinin kokusuna aldanmak istiyor yürek. Hıçkırıklar içinde gülerek. Neyin bedelini ödüyoruz suçumuzu bilmeden? Söylesene hayat, ölerek. İsmail Özkan söylemiş.